Sonuç olarak biz çiftçiyiz. Fındık hasatı bitti mi her şey bitmiyor. Fındık hasatı bitiyor. Dal kesme işi var. İşte ışkın alma işi var. Fındık bahçelerinde ışkınları güz döneminde alalım, alalım. Bizim size tavsiyemiz. Eğer güzün ışkın alırsak daha iyi olur. Kuraklık var. Kuraklıkta yazın ışkın alırsak ocağın içerisi direkt ışınlar e, kuraklıkta fındığa zarar verebilir. E, benim tavsiyem güz döneminde ışkın almak daha avantajlı. Şimdi bahçemizin ışkınını böyle bıçkıyla alıyoruz. Yine bilek gücü. Tabii ki isteyen istediği şekilde bahçesinde temizleyebilir, ışkınını alabilir. Ama bizim bölgemizde eğimli olduğu için tavsiyemiz böyle bıçkıyla ışkın almak. Biraz uzun sürebilir ama eğer bıçkı ile ışkın alırsak daha avantajlı olur. Eğer yeterince dal var ise çok fazla ışkın bırakmayın. Yok ise de alın. Önce bahçemizi temizleyeceğiz böyle ışkınını alıp. Otunu, çöpünü ortadan kaldırmamız lazım. Böylece tertemiz yapacağız.